Benim de mikrofonlarımı alsana.
Burak Bey, Fahriye Hanım.
Fahriye Hanım, Fahriye Hanım, Burak Bey merhabalar.
İki dakika. Nasılsınız? Nasılsınız?
Benim mikrofonları da alsanıza.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim siz nasılsınız? Biraz sohbet edelim.
Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz.
Bunu ben alayım.
Şöyle hemen konuşalım.
Biraz hızlı olur mu? Çünkü orada.
Doğrudur efendim. Fahriye Hanımcığım nasılsınız?
İyi
Teşekkür
Burak Beyciğim
akşamlar, merhaba.
ederim.
tekrardan.
Teşekkür ederiz. Biraz yani misafirlerimiz vardı o yüzden.
evet biraz daha konuşalım çünkü ülke gündemi de malum yoğun.
Kusura bak.
Ee, yeni sezonda başladı. Çok güzel devam ediyor.
Evet.
Altıncı sezon yanlış hatırlamıyorsam büyük bir başarı.
Altı evet. Ha, teşekkür ederim. Sağ olun.
Burak Özçivit deyince başarı da geliyor diyebilir miyiz?
Vallahi. Siz iyisiniz.
Bizler iyiyiz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Fahriye Hanımcığım, Burak Bey yurt dışına gidiyor mu bu aralar?
Ee, ara ara gidiyor, yine devam ediyor tabii ki.
Gidiyoruz, geliyoruz.
Evet.
Nasıl gidiyor efendim? Yurt dışında da çok büyük ilgiler görüyorsunuz. Çok haberler oluyor. Çok yoğun ilgi var, sevgi var.
Eve de vakit ayırıyoruz, yurt dışına da vakit ayırıyoruz.
Hadi devam ediyor.
İkisi de devam ediyor.
Gündemle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Özellikle kadınlar, çocuklar ve e, bugünkü görüntülerden itibaren e, hayvanlar yine e, maalesef ki böyle
Ya söylenecek çok şey var aslında. Ee, ama biz de herkes gibi üzülüyoruz yani. Ee, aslında bir yerde çok içimizde üzülerek geçirdiğimiz günler ama e, elden çok da bir şey gelmiyor.
Bir an önce inşallah düzelmesini temenni ediyoruz.
Evet. Aynen.
Biz de elimizden geldiği kadar destek veriyoruz. Hiç hoş şeyler değil. İnşallah bunları artık kısa sürede atlatırız, düzeltiriz. Öyle değil.
misafirlerimiz var dedin. Yurt dışından misafir mi, yurt içinden mi?
Hayır hayır buradan, buradan misafirlerimiz var. Hepsi bizi bekliyor. O
Peki çok
Spor
kusura bakmayın.
estağfurullah, çok
araçları olan ilginizi de biliyoruz aslında Burak Bey spor araçları olan ilginiz.
Kusura bakmayın. Evet.
Yeni de araç eklemişsiniz. Hayırlı olsun diyelim efendim.
teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar efendim.
Beyler teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Bilemez.
Fahriye Hanım, biz bebekleri, çocukları sormadık.
Beyler görüşürüz.
İyiler mi, nasıllar? Yani on, onları da ara ara görmek isteriz.
İyiler, gayet iyiler. Teşekkürler.
Kapalı uzak abi.
Bir proje olacaktı ama Fahriye Hanım ekranlarda
Büyük bir, büyük.
Nasıl?
görecektik siz bir proje olduğundan bahsetmiştiniz. Var mı çalışmalar?
Ee, yani çok çok net değil ama e, okuduğum şeyler var inşallah olacak.
Hep sallıyor.
Zaman güzel haberler olur.
Dijitalde mi peki yoksa
Ee, görüştüklerim dijital için.
siz peki Burak Bey'in arabaları olan ilgisini nasıl karşılıyorsunuz?
Ee, seviyorum, ben de seviyorum, ben de seviyorum, ben de.
O benim hobim ona yapacak bir şey yok.
Peki.
O benim hobim ona yapacak bir şey yok.
Teşekkürler çok sağ olun.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun.